Bir diğer sorumuza da hocam e, nafakayla alakalı. Eşimden ayrıyım, nafaka alabilir miyim? Şu an diyor sekiz yüz lira bir nafaka bağlandı demiş.
E, aslında bunu daha önceki derslerimizde defalarca konuşmuş idik. İslam fıkhına göre e, evlilik mali anlamda birbirlerine ortak olmaya gerekli kılmaz. Hı. Maalesef günümüzdeki mer'i hukuk, beşeri hukuk, İslami olmayan hukuk, evlilik gerçekleştikten sonra, evlilik süresinden sonra elde edilen mallarda bir ortaklıktan bahsediyor.
Evet.
Yani kadın kocasının mal varlığının yüzde ellisine ortak, koca da kadının mal varlığının yüzde ellisine ortak oluyor mer'i hukuktaki. Bu İslami değil. Bunu bu şekilde tatbik etmek zulümdür.
Evet.
Zalimliktir. Karşı taraf mazlum olmuş olur. Her ne kadar mer'i mahkemeler buna imkan tanımış olsa bile.
Evet.
Keza evlilik bittikten sonra, yani koca bir şekilde hanımından ayrılıp şer'an boşama söz konusu olduktan sonra erkeğin hanımının nafakasını teminle mükellef olduğu dönem iddet dönemidir.
Hı hı.
İddet dönemi zaman zarfında evet meskenini karşılamak, nafakasını karşılamak, yemesini içmesini karşılamak zorunda. Ama iddeti bittikten sonra artık sokaktaki herhangi bir kadından bir farkı yoktur. Günümüz yine maalesef mer'i hukuk, mer'i kanunlar, İslami olmayan beşeri kanunlarda e, evlilikten sonra ayrılık vuku bulduğunda kadın ölünceye kadar ya da bir başka evlilik yapıncaya kadar kocaya bir nafaka sorumluluğu yüklüyor ki bu dinen zulümdür, caiz değildir.
Hı.
Kadının bunu alması da zalimliktir. Her ne kadar mer'i mahkeme ona bu konuda imkan verse bile, çünkü Allah katında böyle bir hakkı yoktur.
Verse
Dinimizde böyle bir hakkı yoktur. Gerçi son dönemlerde bununla alakalı bir iyileşmelerden de bahsediliyor. Yani ömür boyu nafakanın zulüm olduğunu artık e, yani devlet ricalinin de e, dilinden duymaya başladık son dönemlerde.
kendileri de anlar.
İnşallah tavsiye ederler. İslam'a göre e, bir sistem, bir nizam getirebilmeyi Rabbim onlara muvaffak etsin bu konuda diyelim.
İnşallah.
E, dolayısıyla burada işte kadın hani ben bu nafakayı alıyorum, bu caiz mi? Kocası kendi gönül rızasıyla, eski kocası diyelim, gönül rızasıyla bunu veriyorsa problem yok.
Hı hı.
Ama bunu direterek zoraki mer'i mahkemeleri kullanarak alıyorsa bu manada caiz olmaz. Sadece şunu ifade edelim ama kadının mehir alacağı vardı.
Evet.
Koca bunu ödemedi.
Hı hı.
Ha, bu durumda e, mer'i mahkemede tabii mehir alacağı diye bir dava açamazsın.
Evet.
Siz isminin nafaka olması önemli değil. Mehir miktarı kadar bunu alabilirsiniz.
Hı hı.
Ya da işte ortada bir çocuk var. Çocuğun nafakasını baba temin etmek zorunda. Onu vermiyor. Onu başka bir adı altında yine mahkemelerden istifade ederek alabilirsiniz. Bir de hıdane hakkı dedikleri dadılık ücreti diyelim. Yani çocuğuna bakmasından kaynaklı <clears throat> annenin bu konuda ücret alabilme durumu vardır. Bu nafaka miktarında buna mahsup edilebilir. Ama tabii baba onu ücretsiz bir başka yerde baktıramama gibi durumu söz konusu ise bütün bunlar muvacehesinde mesele bakılmalı. Yoksa ben bir zamanlar işte bununla bir birlikteliğimiz oldu, bir evliliğimiz oldu. Hatta uzun yıllar evliliğimiz oldu ama şimdi ayrıldık. İddetim de bitti ama ben yine nafaka alabilir miyim? E, es, o eski koca gönül rızasıyla veriyorsa alabilir ama gönül rızasıyla vermeyip de zoraki bunu veriyorsa zulmetmiştir, zalimdir, karşı taraf mazlumdur. Aldığı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de ifade ettiği üzere cehennemden bir kordur. Rabbim muhafaza buyursun.
Evet hocam. Amin inşallah.